Efendim, Dadaşlar Diyarı Erzurum tüm güzellikleriyle İstanbul'a taşındı. Erzurum günlerinin tanıtımında damaklar şenlendi, halaylar coşturdu.
Bugün gördüm ki bütün Erzurum sanki Bağcılar'da. Maşallah herkes gelmiş. Tanıdık suratlar, herkes burada.
İspir kuru fasulyesinden odun ateşinde pişen cağ kebabına kadar bütün lezzetler aynı çatı altında buluştu.
Erzurum'un tüm güzelliklerini İstanbul'a getirdik. Bugün Bağcılar'da Erzurum'un leziz ürünlerini vatandaşlarımıza takdim ediyoruz, ikram ediyoruz.
Dadaşlar Diyarı Erzurum tüm güzellikleriyle İstanbul'a taşındı. Erzurum Maltepe Fuarı için tanıtım etkinliği Bağcılar'da davul zurna eşliğinde halaylar çekilerek yapıldı.
Bütün esnaf Erzurum'dan geliyor. Bütün yöresel ürünler Erzurum'dan geliyor.
Erzurum tanıtım etkinliğinde ikram edilen Erzurum lezzetleri ve muhteşem halaylar Bağcılar Meydanı'nı dolduran vatandaşlar tarafından büyük rağbet gördü.
Bu lezzetler için yarım saattir sırada bekliyoruz ve değer.
Yarım saattir bekliyorum. Bu lezzeti tatacağım. Sizler de bu lezzeti tatmak için Maltepe'ye gelin. Ben de bir Erzurumluyum. Bu lezzeti tatmak bir başkadır.
İkram edilen Erzurum lezzetleri için uzun kuyruklar oluşurken Maltepe Fuarı alanında da tanıtım amaçlı birçok sürpriz İstanbul halkını bekliyor. Tanıtım fuarı 5 Aralık Pazar akşamına kadar devam edecek.
Şimdi reklam arası vereceğiz. Reklamların ardından saatler 14'ü gösterdiğini efendim. ABD ve İran arasında gerçekleşen o nükleer müzakereler yeniden başladı. İran ne istiyor, Amerika ne bekliyor, hepsini konuşacağız. Ulusal Kanal İran temsilcisi sevgili Yakup Aslan bizlerle birlikte olacak. Ayrılmayın.